Bu yıl 10-14 Haziran tarihleri arasında gerçekleşen London Tech Week, 90'dan fazla ülkeden teknoloji firmalarını bir araya getirdi. Yıldız Teknik Üniversitesi Yıldız Teknopark liderliğinde Türkiye Milli Pavilyonu'nda bu sene ilk defa 60 Türk firması yer aldı. Etkinliğin ana bölümü Olympia Events'te düzenlenirken, hafta boyunca çeşitli lokasyonlarda yan etkinlikler de gerçekleştirildi. Organizasyon, toplamda 45.000 katılımcıyı ağırlamayı hedefliyor. Türkiye, bu yıl etkinliğe güçlü bir katılım gösterdi. Türkiye'nin Londra Büyükelçisi Osman Koray Ertaş, uluslararası yatırımcıları Türk startuplarına yatırım yapmaya davet etti.
Dünyanın önemli teknoloji buluşmalarından biri olan London Tech Week'te bu sene de Türkiye'nin güçlü bir katılımı var. Aslında geçen sene de yaklaşık 12 firmamız bu etkinliğe katılmıştı. Fakat bu sene milli katılım düzenliyoruz. Yani Ticaret Bakanlığımızın desteğiyle burada yaklaşık 60 Türk startup'ı, Türk yatırımcısı veya ölçeklenmiş yatırım girişimi burada gerçekten insan gurur duyuyor. Bugünkü rakamlara göre İngiltere ve ABD'den sonra en büyük katılım Türkiye'den burada gerçekleşiyor. Gerçekten şirketlerimize baktığınız zaman siber güvenlikten finansal teknolojilere kadar sağlık alanındaki gelişmelerden yine kişisel verilerin korunmasına kadar birçok alanda yeni Türk startuplarını burada görmekten büyük mutluluk ve gurur duyuyoruz.
Yıldız Teknik Üniversitesi Teknopark Genel Müdürü Orhan Tanışman, London Tech Week'in Türk firmalarının dünya sahnesine çıkması için büyük bir fırsat olduğunu belirtti.
Biz Türkiye'nin en büyük teknoparkı ve teknolojideki en büyük ekosistemlerinden birisi olaraktan Türkiye'deki liderliğimizi globalde devam ettirmek adına bakıldığında dünyanın en büyük sahnelerinden biri olan Londra'dayız. Yaklaşık 2 yıldır Londra ile ilgili çalışmamız sürüyordu. Nisan'da burada ofisimizi açtık. Şu anda da dünyanın sayılı teknoloji buluşmalarından bir tanesi olan Tech Week'teyiz. Tech Week geçen seneye göre daha büyüdü. Çünkü İngiltere'de Brexit sonrasında ikili işbirliklerini artırmaya çalışıyor. Bu kapsamda da Türkiye ile daha fazla bir işbirliği ortaya konmaya çalışılıyor. Türkiye'deki dijital yeteneklere ben kendi adıma çok inanıyoruz ve Yıldız olaraktan da Türkiye'nin dijital yeteneklerini globalle buluşturmak, globaldeki pazarla buluşturmak, yatırımcıyla buluşturmak için de bu tip organizasyonlar bizim için bulunmaz fırsatlar. Bu sene dediğiniz gibi yani Türkiye burada en büyük standa sahip. Neredeyse 50'ye yakın Türk firması buralarda, 400'den fazla Türk girişimcisi burada ve bunun varlığını birçok standtan da takip ediliyor ve bize bildiriliyor. Enerji çok güzel. Bu enerjiyi Londra üzerinden aslında biz dünyaya yaymak istiyoruz. Bunun başında da Orta Doğu coğrafyası geliyor. Aslında bizim ikinci durağımız bundan sonra Avrupa'da Amsterdam ve devamında Berlin ya da Paris olacak.
Bugüne kadar Dubai'de yürüttüğümüz çalışmalar artı Taşkent'te ve Silikon Vadisi'nde yapmış olduğumuz çalışmalar bizim buradaki enerjimizi daha da yükseltiyor ama Londra dünyanın ikinci büyük ekosistemi. Bu ekosistemde biz Türk startuplarını, Türk girişimcisini, hatta Türk scale-up'larını bu pazara o soft landing hizmetlerini verebilmek, onları pazarla buluşturmak adına da çeşitli hizmetler veriyoruz. Londra'daki Battersea'deki Power Station'daki ofisimizde inşallah Türk startuplarını ve Türk teknoloji girişimlerini buradan dünyaya açmayla ilgili olan hizmetleri vermeye devam ediyor.
London Tech Week'i ziyaret eden Birleşik Krallık İstanbul Başkonsolosu Kenan Poleo da Türk katılımcıların standlarını tek tek gezdi. Etkinlik 14 Haziran'a kadar devam edecek.